Arkadaşlar bugün yeni bölüm çekeceğiz. Biliyorsunuz 5. bölümde kalmıştık. Bugün 10. bölüme varırız bence. Hemen başlayalım. Lafı uzat. Aa, arkamızdan arılar geliyor. Ay, yenildik. Bu bölüm biraz zor. Ama arılar sizi yeneceğim. Hayır. Hemen yine yenildik. Bayağı zor. Hemen yeniden girdik. Hop. Bir tane şapşalı ezdim. Gidin başkasını ısırın ya. Niye ısırıyorsunuz? Buradakini zaten aldık ve bitirdik. Süperdik. Üçünü de aldık. 211 tane elmasımız oldu. Ve 211 like da eşit bu. Arkadaşlar videomuzu hiç kimse bu videolardan daha çok gelmesi için 500 like. Hop. Al bakayım, al bakayım. Dur, dur. Bir tane gitti ya. Olsun, para aldık. Şuradan geçelim. Bunları direkt toplayalım. Hiç uğraşamam. Şöyle. Zaten gelmiştik buraya. Buraya da gelecek değiller. Yanlış yere girdim.
Bunu öldürmeye gerek yok. Hemen topları alalım. Hayır. Bir canımız kaldı. Hemen şunu alalım. Arkadaşlar bunun adı Kaslı Mahmut bu arada. Oo. Buradan kırarak geçeceğiz sanırım. Zıplayalım. Hop. Ha, direkt vuracağım. Yok bundan da. Daha 11 tane attığımız şeylerden var. Hop. Bunları da öldürelim. Ha. Öldük ya. %84'üne varmıştık. Yani bitirmek üzereydik. Arkadaşlar zaten Lep's World Z'de görünüyor. Oradan görebilirsiniz zombileri. Ve indirebilirsiniz. Ha. Ha. Onu ezdim. Altını almayacağım zaten gereksiz. Şunları alalım. Bunu olabildiğince hızlı bitireceğim. O canımız gitti. Buradan can çıkıyordu. Oh. Oh. Ateşin dibinden geçtim ya. Çok az kalbimiz kaldı. Bunu da öldüreceğim. Hadi in.
Lep. Burada sonuncu şey bitiyor. Ve bitti de. Arkadaşlar süreyi belki siz görüyorsunuzdur. Bu arada arkadaşlar bu kadar bir gün boyunca video neden çekmedim? Çünkü arkadaşlar bir şey bekliyordum, geldi ama işime yaramadı. Bu arada en yakın zamanda kargo açılışı yapacağız. Kanal için bir şey satın aldım. Ve tahmin ettiniz. Evet. O şeyin aynısından ama işe yaraması için aldım. Ve bu da sence ne? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Ha, ha. Siz kimsiniz lan böcekler? Böcek böcek dinlemem ha. Al bakayım sana top. O doğru çıktı yemin ederim. Ne kadar şanslıyım. Hemen. Oo. %59. Hemen no thank you'ya basalım. Bu arada ben hangi karakterleri açabiliyorum? Bu çocuğu açabilirim. Bunu açabilirim. Bu melek mi lan bu? Korsan zaten bizdeydi. Hiçbir şey açamam. Yani istediğim şeylerden açamam. Hemen girelim. Girdik de. Şunu öldürmeden hemen içmesine izin vereceğim. Bunları alalım. Benim her tahminim doğru mu çıkması lazım ya. Altı gitti. Hop hop. Altınlar önemli arkadaşlar. O yüzden bu kadar az oluyormuş. Geçenki videoya da 2 altınımız vardı. Sonra biraz katlandı. Bugün de biraz katlanmış. 94 tane altın oldu yanımızda şu an. Kazandığımız altınlar nereye gidiyor? Bakın 100 yaptığımızda gidecek.
Düz yapmak için şuraya gireceğim. Bunlardan para çıkıyor. 32 oldu. Zaten inince de bayağı para çıkacak. Hatırlıyorsunuz burada yandık. İn artık. Bunlar çok hızlı iniyor sanırım. Olamaz. Bu suyu atacak kendini. Hop. Gittin mi lan? Tam üzerine denk geldim. Oh. Hemen kaçtım. Bir dakika. Son hazine burada mı? Acaba? Ben de dedim oraya nereden yapmışlar? 8 dakikamız kaldı arkadaşlar. Aslında daha fazla. Başladık bile. Gene mi şato lan? Oo, bir taşta iki kuş vurduk diyecektim. Hemen geçeceğim. Tam üstünden geçecektim ya. O. Zıplıyordum tam, biliyor musunuz? Arkadaşlar yorumlarda yazın ne? Yani pardon sizce. Neyse başlayalım biz. Onları bulmak istiyorum ama. O. Hadi git. <laughs> Ne kadar akıllıyım. Şu an süper ilerliyorum.
Point. Karakter nerede ya? Orada. Of. Oh. Bu kadar yüksek gitmeyelim. Hayır. Arkadaşlar karakterin kafası çarpıyor. Hemen. Aa. Can alacağım. Devam edelim. Şimdi değil. Hemen hemen hemen. Ve arkadaşlar 10. bölüm yapmış. Biz bir kıtayı bitirdik. Ve burada da görüyorsunuz. 5. yer var. 1, 2'ye geçtik biz. 8 bölüm. 5'e geçmiştik. O zaman 3 bölüm yapmış oluyoruz. Bu bölümü de bitirip videoyu bitirmiyoruz. Birkaç Arkadaşlar 10 dakikadan fazla olabilir videolar. Oo, orada gizli bölme buldum. Ve biraz yine. Hop. Abo. Gitti ya. Ah gitti canım, gene gitti. Sonunda kurtuldum. Arkadaşlar eğer beğenirseniz o anı size izleteceğim. Al bakalım.
Arkadaşlar bu arada az kaldı. Bitti hatta. Hemen bitirmeden önce şurada ben konuşma yapacağım. Şuraya şundan koyduk. Buraya da koyalım. Bitti bu kadar. Bu oyunlar ilerleyen zamanlarda birleşecek. 100 videomuz olduğunda hepsi birleşip gelecek. Bu ne ya? Geriye ne alaka gidiyoruz ya? An orada bir şey mi var? Aa, top var. Hazine ne alakalı? Altın. Altın demek para demek. Para demek su demek. Su demek Ronaldo demek. Ronaldo demek su demek. Su demek para demek. Para demek altın demek. Altın demek para demek. Yeter değil mi? Gerizekalı. Kendinizi atmayın. Ben öldürürüm sizi. Oha lan, ben de diyorum neden, nasıl geçeceğiz buradan. Para para para. Altın demek para demek. Para demek altın demek. Altın demek su demek. Su demek Ronaldo demek. Ronaldo demek para demek. Para demek su. Arkadaşlar kaç hazinemiz var bizim? Oho, çoktan şey almamız lazımdı. Şuralardan çıkar. Öyle. İşte bu. İşte bu. Hayır. Oh. Bilerek attım kendimi resmen. Resmen. Resmen.
Hadi oyuna geçelim. Şöyle arkadaşlar, bu videoda hiç reklam olmayacak. İzleyip göreceksiniz hepiniz de. Kanıtlayacağım oğlum size. Reklam olduğu için hiç kimse izlememişti. Paraya yani beni çok seven izleyiciler bile <laughs> gitmişti. Ve bundan hiç rahatsız değilim. İyi söyler kardeşim. Ne geliyorsunuz lan? Nasıl, neden farklı ya? Olmuyor işte ya. Boşa çabalamak. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Kırıldım. Hatta üzüldüm. Ama neyse. Altınları alalım. Geldi bize arkadaşlar. Orada 200 yazıyordu zaten. Hazineyi nasıl alacağım? Hı. Lan. Canım kalmadı. Buradan geçiliyor. Yenildik ya dedi. Neyse hemen yeniden başlayalım. Arkadaşlar.